beş dakika Games kanalında
Kanalımdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte batik boyama oynayacağız. Yeni çıkmış bir oyun ve çok güzel. Hemen oyunun konseptini Eslem size anlatsın.
böyle boyalarla boyuyoruz. Ondan sonra açıyor, suya bandırıp çıkartıyoruz, bandırıp çıkartıyoruz. Açıyoruz, ipi çıkartıyoruz daha doğrusu. En güzel yapan kazanıyor.
En güzel rengi ve en güzel şekli yapan kazanıyor arkadaşlar. O zaman vakit kaybetmeden videoya geçelim.
Evet.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ilk Eslem başlıyor. Bakalım Eslem mi daha güzel tişörtünü boyayacak yoksa ben mi boyayacağım? Tabii ki de diğer bölümlerden de bildiğiniz gibi yine ben kazanacağım. Yine ben kazanacağım.
Bu oyunun ustası benim bir kere. İzleyin.
Oyun yeni çıkmış ve ustası Eslem'miş.
Evet, kırmızı.
Bu renklerden pek bir şey çıkacağını zannetmiyorum ama bakalım.
Öyle san, öyle san.
Göreceğiz. Benim için önemli olan hangi renk boya yaptığın değil. Benim için önemli olan finalde güzel bir tişört görmek.
Benim için de önemli olan o.
Ben şöyle bir kural koymak istiyorum arkadaşlar. dört tane renk seçimimiz olacak ve dört tane rengi tişörtümüze bandıracağız. Bence daha iyi.
Al.
Oo.
Ya. Hadi bakayım.
Evet, benim beğendiğim kadar fazla güzel olmamış çünkü iki yıldız aldı renkten, maalesef yıldız alamadı. Ben şöyle bir kural getirmek istiyorum oyuna. dört tane renk seçme hakkımız olacak ve bu dört tane rengini seçip tişörtümüzün şeklini ve modelini öyle belirleyelim. Sence nasıl?
Güzel.
Hadi bakalım. Ama ilk önce tekrardan sen oyna.
Hı hı.
Bu sefer dört tane renkle oyna.
O zaman buna basıyorum.
Tamam.
Ve tekrar tişörtümüz geldi. Sonra yine böyle katlayacağım.
Oo, bak bir şey değil mi? Bu katlama stilini biliyor. Evet, birinci renk kırmızı seçildi. Kırmızı, siyah, yeşil ve sarı. Çok ilginç. Bakalım hemen nasıl bir şey çıkacak. Suya bandırıyoruz ve çıkartıyoruz.
Tekrar bandırıyorum. Tekrar bandırıyorum.
Tekrar bandırmıyor mu? Oo, ben bunu giyerim. Bakalım kaç yıldız aldı? İki yıldız aldı arkadaşlar. En çok yıldızı ve en güzel tişörtü kim yapacak? Hadi bakalım.
Uf.
Evet, mor.
Bence yenilmeyecek de.
Mor güzel bir renktir. Ben moru severim. Hemen ardından siyah. Siyahı da şöyle dökelim. Ondan sonra mavi.
Evet.
Hop ve sonuncusu turuncu. Turuncu renkte siyah çok güzel gider ve bakalım. Suya bandırıyoruz.
Bilmiyorum.
Hop, çıkartıyoruz ve açalım bakalım. Oo, biraz değişik ama ben beğendim.
Geçeyim.
Bakalım. Ah be, ben iki buçuk yıldız aldım diyelim.
Yes.
Yani Eslem'in e, rengi hiç artmamıştı. Ben iki buçuk aldım. Olsun. Şimdi sıra Es- Oo, ne kazandık?
Boya kazandım.
Boya kazandık. Evet, devam edelim. Oo, bu çok değişik bir e, evet.
Böyle katladım.
Oo, nasıl katladın ya? Çok zevkli.
İple bağladın.
Bağladım.
Kırmızı. Sonra siyah. Siyahı benden mi kopya çektin yoksa?
Hayır. Neden senden kopya çekeyim?
Bilmiyorum artık. Sarıyı döktü şu an. Kahverengiyi döktü. Dört renk bitti hakkın.
Ama
Saymam ben. Dört renk bitti hakkın.
peki rengimi tekrar kullanabilir miyim?
Hayır hayır. Sen bir kere kullandın. Evet bakalım. Suya bandırıyoruz. Çıkartıyoruz. Ve iplerimizi açıyoruz. Nasıl bir şey gelecek çok merak ediyorum. Vay be. Bu mayoymuş. Ben evet şu an renklenince gördüm. Mayo. Evet e, bir kadın mayosu. İki yıldız aldı o da.
İyi.
Çünkü renkten de güzel bir şey alamadı. Ve arkadaşlar son kez ben yapıyorum şu an ve belirliyoruz. Bu son oynayışım her şeyi belirliyor. Hadi bakalım. Bir etek. Mini etek ama. Çok da sevmem ama. Oo, şöyle, aa, çok değişik oldu. Evet.
Benim yaptığımın aynısı.
Hmm, şimdi mini eteği biraz yeşil. Mor gitmez. Evet bakalım.
Arkadaş.
Bandırıyoruz.
Ama arkadaşlar neden üç puan alamıyoruz biliyor musunuz?
Çıkartıyoruz.
Onların dediği renkleri yapmıyoruz.
Hayır, alakası yok. Renk kombinimiz güzel değil. Ve bakalım. Wow. Ben beğendim. Ha, ben de iki puan aldım ya. Evet arkadaşlar, oynadığımız her bölümden de ikişer puan aldık. iki bölüm ben oynadım, dört puan ben aldım. iki bölüm Eslem oynadı, dört puan da Eslem aldı. Ve bu bölümde maalesef e, hiçbirimiz kazanamadık. Dostluk kazandı, beraberlik sağlandı. E, o zaman el sıkışalım, öpüşelim. Ve beş dakika Games kanalından hepinize hoşça kal.
Hepinize görüşürüz.